Bunun için geldi.
Tam da bunun için değil tabii. Yani.
Saat kaç?
Bilmiyorum ki.
Ya saati soruyorum. Saatin yok mu senin? Saat kaç? Gece yarısını geçmiş değil mi? İkimiz de gecenin bu saatinde iş konuşulmayacağını bilecek kadar deneyimli ve yetişkin insanlarız. Ayrıca Ezgi meselesi gibi çok da aciliyeti olmayan, hele ki kapımın önüne gelecek kadar aciliyeti olmayan bir mesele için belki de çok anlam yüklememek lazım. Neyse ne. İyi geceler.
Gel.
Savcım, fezleke evrakı emrettiğiniz gibi düzeltildi. Sadece imza bekliyor. Ayrıca Kuzey Saklı ile ilgili olay tutanağı ve tanık ifade tutanağındaki eksiklikler de tamamlandı efendim. Tutuk evinden gelen evrağı da dosyaya ekledim.
Ellerinize sağlık. Evet. Nilüfer Hanım'ın emri alileri.
Efendim?
Ya şu liseli kızla ilgili sağlık tedbiri aldırmaya çalışmış da Ezgi Yalın. Ondan bahsediyorum. Böyle bir tedbir için yeter sebep yok. O yüzden hakimliğe göndermiyoruz. Reddedildi.
Nasıl uygun görürseniz efendim.
Okey. Getir getir. Burada kalsın dosya. Sağ ol. Ya benim size böyle bir açıklama yapma zorunluluğum olduğu kanısına nereden vardınız? Ben onu anlamadım ki. Hayır, sizin madem böyle bir açıklama ihtiyacınız var, siz adliyenin medya iletişim bürosu basın sözcüsünü arayacaksınız. Benden niye bir açıklama bekliyorsunuz ki siz? Evet, dinliyorum. Bakın siz ilk önce işinizi nasıl yapacağınızı öğrenin, tamam mı? Sonra dosyanın peşine düşersiniz. İyi günler. Gel.
Sayın savcım, buyurun efendim.
Sağ ol.
Rica ederim.
Hı. Allah Allah. Bak şimdi enteresan.
Neymiş?
Şimdi bu Kürşat'ın anası Zahide Akman yok mu?
Hı hı.
O 3 yıl ceza alıyor. Yatıyor, çıkıyor. Ondan sonra bir hafta sonra hakkında kayıp başvurusunda bulunuyorlar.
Kayıp başvurusunda bulunan kim Sayın Savcım?
Kocası Menderes Akman.
Henüz tanışmadığımız meçhul babamız.
Aynen öyle. Sonra işte bir daha başvuru olmuyor. Takipsizlik çıkıyor ortaya.
Savcım, annesinin şu an nerede olduğuyla alakalı bir bilgi var mı dosyada?
Niye ailesi değil miymiş ki?
Hayır. Hatta Nilüfer Hocam ailesine soruyor ama nafile. Neyse ki biz şimdi ev ziyaretine gideceğiz. Ben muhakkak sorarım.
Nereye gideceksiniz, ne yapacaksınız?
Ev ziyaretine.
Nilüfer'le.
Nilüfer Hocam'la, evet. Savcım, bir sorun mu var?
Yok canım, hiçbir sorun yok, ne olacak? Nasıl bir sorun yok ya? Olmaz olur mu? Tabii ki var. Yani kadın çocuğunu öldürmeye çalışmış. Bak ceza almış bu kadın. Bir hafta sonra çıktıktan sonra kocası kayıp başvurusuna bulunmuş karısını bulmak için. Yani sen şimdi karısı çocuğunu öldürmeye kalkmış öfkeli bir babaya karın nerede diye soracaksın. Mantıklı geliyor mu sana bu? Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Anlıyorum Sayın Savcım. Ama biz ikimiz de gayet yeterli tecrübeye sahibiz ve
Olmaz öyle şey. Polisle gideceksiniz. Tedbir almaktan kimseye zarar gelmez.
Savcım, polise gidemeyiz. Rutin ev ziyareti gibi görünmek zorunda.
Anlaşıldı, o zaman başka bir yol olmalı.
Ne gibi?
Ömer aramadı değil mi bütün gün? Öldüm meraktan değil mi?
Boş yapma.
Bir kere olsun sesini duymak, yüzünü görmek için can atıyorsun. Bak yapma Nilüfer. Yapma. Bak beni dinle.
Ya kimse kendini bu kadar zavallı duruma düşürmemeli. Hele sen. Hele sen ya. Kim ki o adam?
Ya daha iyisini bulursun.
Yani biliyorsun zaten bak bu adam bize iyi gelmiyor. Dışarıda yüzlercesi var, milyonlarcası var. Lütfen bak beni dinle. Lütfen.
Ya daha düne kadar savcıyı satmaya çalışıyordum. Ne oldu ya?
Bak o senden şüphelendiğini anlamadan önceydi.
Benden şüphelenmiyor. Tamam, yeter artık.
Mahalleye giderken minik bir tedbir aldım.